Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ne seçeyim? Ha bu arada merhaba arkadaşlar.
Ne seç? Bir olur, bir olur, bir olur. Üçlü hesaplaşma oynayak mı?
Hayır.
Tamam, okey.
Biraz sonra oynayalım.
Olur olur olur.
Knockout'ta görevin var mı?
Knockout var bende. Ne var Knockout'ta?
Benim çok az kalmış.
Knockout'ta hasar görevim var.
Benim hem hasar var hem de öldürme var.
Aa, bende Piper'da görev var. Piper alıyorum ben.
I'm sugar and spice.
Hesaplaşmada da var. İstersen değiştirelim.
Hesaplaşma haritası bakayım.
Herkes görev seçsin.
Bu arada açık biraz. O oynanır yani. Olur ama sen bir alamazsın.
Ben sen bir oyna, ben Piper oynayayım.
Hadi hazır ver. Hadi ya, bekletiyorsunuz.
I'm sugar and spice. I'm sugar and spice.
Takipçilerimi bekletmeyin.
Come get it.
Rica ederim.
Come get it.
Arkadaşlar başlattım çünkü acayip o kadar güzel ki böyle bir.
I'm sugar and spice.
Onun adı bu kostüm değil. Falcı Piper.
Come get it.
Bas hadi hazır. O da emz. Olur ya. Knockout mı oynuyoruz?
I'm sugar and spice.
Yok hesaplaşmada Ben bir tane
Emzleme. Tamam olur. Yaparız.
Ben evde değil.
Sana skor salarım ben.
Kızlar arkadaşlar bir bir. Kızlar sizi korkuyor.
Ben kız değil. Allah! Grom sıkıntı.
I'm sugar and spice.
Grom, grom diyorum. Grom.
Gram, gram, gram altın.
Grom sıkıntı. Allah. Bir de ise içimden geçecek. Ben bayağı ulti doldurdum.
Oğlum ya ben Piper oynayamıyorum.
Kiss my grits. Goodness gracious.
Ne yaptı bu bize?
Abi hep gittik ya.
Ölme ölme.
Ölürüm.
Ölme.
Piper'ı öldürürüm.
Piper değilsin. Biz.
He, yok ya.
Well, I do declare.
Bana ne? Öldürme.
O geliyor, adama bak.
Ya.
Kaçın kaçın, bu Grom yer bizi. Grom'dan kaç. Yiyorum. Hayır ölme. Kaç kaç kaç. Beni niye bu Grom'u yalnız bıraktınız?
Ay bir kişi. Ya canına bak canına.
Bıraktım. Bu Grom beni yer ki.
Ya vur. Değdirsen öldür, öldür.
Yuh, canı beş bin.
Yes.
Ama ultisini yersen o zaman
Gel.
Allah seni.
Gelin üçlü üçlü üçlü. Üçlü ya. Üçlü temiz.
Tamam ya, sıktı. Ve ben Piper'la iyi oynuyorum. Bununla iyi oynayamıyorum. En iyi oynadığım zaten Piper.
E, hep Piper övüp övüp dur. Ya bir tur oynama. Ne olacak?
Tamam, oynamadım zaten, gidi beni.
I'm sugar and spice.
Verin hadi.
Janet alıyorum.
Free refills on Foot Punch.
Ben kendime falcı Piper mı alsam?
Seni öldürürüm. Kostümün var mı Mete?
Al. Yok.
Kostümün var mı? Bak lan bana.
Aa, aşamalı kasalım arkadaşlar.
Olur.
Aşk kasalım.
Aşko Slay.
Karakter seçmene gerek yok.
Brace for impact.
Hemen direkt al.
Ya benim istediğim kardeşim tamam mı?
Amped and ready.
Oha!
Let's jam.
Bu kostüm çizgi Poco.
Time for some color and chaos.
Ya bir bende yok. Ben niye bu kadar şanssızım? Bir bende yok. Ya dalga geçmeyin hadi ver nasıl? Ben de en güzel kostümü seçeceğim.
Drop some noise.
Ben de en güzel kostümü.
Ama hiç puan alamazsın.
Lame.
Ha.
Hadi ver nasıl?
Allah'ım ödül avı veya
Bak herkese ne al alacağınızı söyleyeyim. Aksesuar aldın mı? Bir şeye Piper'a.
Ben Poco alıyorum.
Poco alamazsın.
Alacağım.
Dağılmadım. Ben bir Spike'ı bir telefona çekiyorum.
Sanki hiç oynamadım oy alsam mı?
Sen değil kendi.
Yeter mi?
Al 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 al. Ama Spike niye aldı?
Ne?
Slay.
Spike olmaz. Çünkü al üstümüze zıplarsa beni beni sen ve sen kurtar.
I like trees.
Git var. Bir de çok gitme Piper var. Abla yapma ya. Vur şuna. Kaç kaç. Ne öldürdü kutu? Eyvah. Aa orayı da kapatmışım. İyi de ilerlemiştim. Bu karakterin hiper şarjı çöp. Olmasa iyiydi. Hadi hele öldür işte. Sen ne yaptın az önce?
Piper'ı da öldürdüm.
Allah tek attı. Zıpla hemen üstüne. Git yani. Allah. altmış canı kaldı. Öldürdüm. Öldürdüm. Az kalsın üç kişi öldürüyordu.
Nasıl öldürdük gördün mü?
Abla çok iyiydin. En azından rakibin şeyini de at. Sen de iyiydin. Kiti ve tiki kestin. Tik sıkıntı. Bağırma. Bağırma bağırma. Evet.
Aynen.
<laughs>
Sen öldürdün.
This is so lame.
Hayır. Ne yaptılar ki?
Öldürdüler.
Kalbim kırıldı.
Ya açtı gerek yok.
Hepimiz
Hayır.
Hokey, hokey oynayalım, hokey.
Emin
Emin.
Yok yok.
olmaz.
Yok hokey.
Elmas aldım. otuz altı elmasım oldu.
Herkes önerdiğim karakterleri alsın.
Çık.
Bak yine biri sen bir bağ, git kaleyi savun. Bir de gol atacak bir şeysin.
Abi ben de şey değildik ki.
Aa,
Peki bakayım da bebeğe.
Hadi. Drax'tan Hatta
çat kapı geliyor.
Ay bibi. Aa dokuz zaten.
bir şey olmaz, ben dokuzum.
Ben onum arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Tamam sen kalede top tutarsın. Tamam sen de ne istiyorsan emz olur, bir şey olur.
Ben ben öldürürüm arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ee, hazır. üç
Arkadaşlar niye videoyu gol atmadınız ve like atmadınız?
iki
Ayıp değil mi bu çocuğa?
üç iki bir bas.
Evet.
Of çok güzel çıktı ama elmas.
Oo, olur olur olur, çok güzel olur, çok güzel olur. Ama aks max yok.
Ne, ne?
Ama hasarın yüksek.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri hep kit çıkıyor ya. Vallahi kit gelirse artık ağlayacağım.
<laughs>
Ya sabır.
Baydı. Git baydı evet. Hayır. Oha Mecha Finx.
Bu ne ya? Bu da
Hayır. Gücüm yanlış. Öldürdüm üçünü. İkisini. Çok çok. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben bu arada yok.
Oha ben ne yaptım? Şöyle. Topu alayım. Kim geldi?
Evet.
Aa. Oh, arkadaşlar. Artık canım senden artık. Allah. Abi önce şey yapayım. Hadi oynayın. Ben. Aa adam adam beni sıkıştırdı. Kaçtım.
Adam iki saattir geliyor ama iki saattir öldürüyor.
Aa, hayır. Öldürdüm. Öldüremedim. Lol.
Ben sana yapacağım bir şey.
Ne sıkıntı yok. Hala kazanabiliriz. Şans var yani. Hayır hayır.
Allah şimdi
Tamam güzel. Sadece benim gücüm yanlıştı o yüzden. Ben gücümü düzelteyim, bize takımı güzel. Yaptım hadi.
Max'ı alıyorum, sizi hızlandırırım.
Olur.
Ya bu güzel değil arkadaşlar valla.
Çok güzel. Hazır.
Hep çok zor geliyorlar.
Hayır hazır ver.
Sıcak bölge daha büyük.
Sıcak bölge çok.
Evet, çok güzel.
Herkese bir haritası çok güzel bu.
Haritaya bakacağım, haritaya bakacağım. Harita güzelse olur.
Bak seçtim, bakın şöyle bakın.
Çok kötü. İki tane yer var. Çok saçma.
Tane yer var, çok saçma.
Hadi hazır verin.
Ya bir şey söyle.
Ya hazırdayız ya.
Ha, hayır, sıcak bölge değil.
Şöyle
Al al. Sen, al sıcak bölgesi. Al al. Delirtiyor insanı ya. Hazır da vereceksen bugün vereceksen bugün ver.
Can veriyor.
Yani gidip başka can veren bir şey seçsen.
Ne?
Beni, Poco. Ne gidiyor yedi seviyelik şey yapıyor.
Evet.
O iki tane tank var. Benim kendi canı yüksek. Ben bol bol ulti kasar kasar şovumu yaparım. Ben burada iki kişi kestim. Geçtim ortaya. Çalışıyorsunuz. Kesemedim. Rehberimi doldurdum sayılır.
On
Ben, ben, ben ne yap? Dur geliyorum bekle. Benim hiperim doldu bu arada. Hiper var. Ver. Bu yok ettim ben.
Ne?
Yok ettim arkadaşlar. Bu arada bu son maçımız. Olmuyor ya.
Aa, bir tane yeri kapladım ben.
O da kaplanmıştı.
Ben de gördüm.
Ben de diğer tarafım bana hızlandırdı. Gel.
Öğrendim
Allah öldü. Kaç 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 öldür onu. Kaçırın. Kaçırın.
Ye. Ye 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 ye.
Yay!
Ne oldu?
Ve burada görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ben anlamadım.